Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Manisa Salihli bölgesindeyiz. Diva Odun Köfte ve Kahvaltı Salonu markasının konuğu olduk. Yanımızda marka kurucumuz Emrullah Vatansever bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Emrullah Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm lezzet ve tatları aktaracağız.
Evet.
Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Emrullah Vatansever kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Evet, teşekkür ederim. Emrullah Vatansever, bin dokuz yüz doksan bir Manisa Salihli doğumluyum. Ee, sektöre yaklaşık on beş yirmi yıllık bir geçmişimiz var. İşte odun köfte üzerine, çorba üzerine, kahvaltı sektörüne yeni adım attık. Diğer sektörde işte odun köftedir, çorbadır. Bu sektörde on beş yirmi yıldır hizmet vermekteyiz. Bu şekilde devam ediyoruz hizmete.
Peki markanız bölgemizde ne kadar zamandır faaliyette?
Markamız, şöyle söyleyeyim. Biz on beş yıl önce Uşak Eşme'de bu işe başladık. Yani orayı restoranımızı açtık. Daha sonra yaklaşık bir yıl kadar da burayı hizmet açtık ve devam ediyoruz burada da. İki şube olarak devam ediyoruz.
Biz de hayırlı olsun dileyelim bölgemize harika bir konsepte, modernize bir yapıda bir yer kazandırdığınız için aynı zamanda.
Sağ olun, sağ olun. Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, Manisa Salihliler Diva Odun Köfte ve Kahvaltı Salonu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.